Çağ Üniversitesi öğrencisi Doğukan Manışırlı'nın sosyal sorumluluk ödevi olarak Yeni Yaşam Projesi kapsamında bir uyuşturucu bağımlısının tedavi masraflarının karşılanması amacıyla organize ettiği Hanım Beni Duyuyor Musun adlı tiyatro oyunu sahnelendi.
Bu kılıkla hiçbir yere gidemezsin o kadar.
Yok ya, gidersen ne olur?
Bilmem, imkansız bu konu hakkında yorum yapamam yani.
Ne imkansızı?
Bu kılıkla diyorum, hiçbir yere gidemezsin diyorum. Şimdi gidip paşa paşa üstüne bir şeyler giyip buraya geliyorsun. Ben de bu anı tamamen şaka olarak kabul ediyorum o kadar.
Ben bu kıyafetle gidiyorum Kudret, sen de geliyor musun?
Bana bak!
Projeye destek veren Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'ın da izlediği tiyatro oyunu öncesinde konuşan Çağ Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü son sınıf öğrencisi Doğukan Manaşırlı, Yönetim Prensipleri dersinde öğretmeninin sosyal sorumluluk kapsamında herkesin bir ödev hazırlamasını istediğini belirterek ben de ödev olarak hem insanlığa hem de kendime faydam olur diye Yeni Yaşam adını verdiğim bir proje hazırlayarak bağımlı bir genci bağımlılıktan kurtarmaya karar verdim. Bugün ben bu ödevle uyuşturucu bağımlılarının topluma kazandırılabileceğini, onların ölmeden tedavi edilebileceğini göstermek için bu projeyi hazırladım. Ben bu arkadaşımızı topluma kazandırarak herkese örnek olmak ve bunun devam etmesini sağlamak istiyorum dedi.
Bu projenin amacı bağımlılık türlerinin hepsine uygulanan zihniyeti tamamen ortadan kaldırmaya yöneliktir. Yani onları dışlamak, hor görmek, bir hayaletmiş gibi davranmaktan vazgeçmek kısacası. Hiçbir sorunu yok sayarak, erteleyerek çözemeyeceğimizi insanlara anlatmaya çalışmak.
Konuşma ardından Kırmızı Perde Tiyatro Grubu Hanım Beni Duyuyor Musun adlı oyunu sahnelerken bağımlı HY'nin de salona gelerek kendisi için sahnelenen oyunu izlediği ifade edildi.
Mesela biz senin o manasız ve gereksiz arkadaşlarınla konuşmalarına bile bir ton para ödüyoruz.
Kimmiş benim o manasız arkadaşlarım?
Vallahi saymakla bitmez ama ben bir deneyeyim, başlayayım bakayım bitirebilecek miyiz?
Konuşmanın akışını değiştirelim mi? Zira ileride bir çağlayan görüyorum.
Ama sen bizi o çağlayana doğru sürüklüyorsun.
Bu hiç barışçıl bir söz değil. Şimdi ben kendimi savunsam seni suçlarım.
Uyuşturucu bağımlısı gencin tedavisi için sahnelenen tiyatro oyunu sonrasında Çağ Üniversitesi öğrencisi Doğukan Manaşırlı, bağımlı HY'yi kurtarmak için verdiği mücadeleye destek veren Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zihni Aldırmaz'a teşekkür plaketi takdim etti.